Herkese merhabalar. Arkadaşlar, kısa videolarımıza devam ediyoruz. Şu videonun sonuna kadar dinleyin lütfen. Bu videomuz ev ya da iş yeri koruması. Haneni ya da senin bulunduğun iş yerini mesela sürekli e, negatiften, kötü enerjiden, kem gözden, art niyetli insanların art niyetli düşüncelerinden korumak istiyorsan ya da sürekli sana zarar veren kişilerin olduğunun farkındaysan ya da birileri var da kim olduğunu bilmiyorum diyorsan, kendini, işte haneni ya da iş yerini büyüden, sihir tesirden koruman gerekiyor. Bunu herkes kendisi için yapıyor. Şu şekil söyleyeyim. Örneğin ben bu ailenin annesiyim, ben yapıyorum kendi hanem için. Benim oğlum ayrı yaşadığı için ya da benim kızım başka bir yerde yaşadığı için onlar kendisi için yapıyor. Her mesela yapmak isteyen kişi kendi hanesi için ayrıyetten yapıyor. Galiba anlatabildim. Tekrar söylüyorum. Rana Hanım, oğlum ayrı yerde yaşıyor. Oğlum için yapabilir miyim? Kardeşim için yapabilir miyim? Gelinim için yapabilir miyim? Kızım için yapabilir miyim diyenler, hayır. Sen kendi hanen için, diğer kişilere videoyu yolluyorsun, onlar kendi hanesi için yapacak. Neden diyeceksin? Sana düşmanlık eden kişi e, ona belki değişik bir yöntemden kötülük yapmak istiyor. O yüzden bu runa formülü herkesin kendi enerjisiyle çalışıyor. Şimdi e, gördüğünüz gibi yapana anında geri çevirecek. Haneni ya da iş yerini koruyacak. Bu da e, yapana anında işte düşmanı boğuyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu sadece ev ya da iş yeri koruma, kişi koruması değil. Bunu yaptığınız zaman bir tane mum lazım, bir tane A dört kağıdı lazım, bir tane de kırmızı kalem lazım. Şu şekil yapıyorsunuz. Dilediğiniz gün, dilediğiniz saatte bu formülü A dört kağıt üzerine kırmızı kalem ile çiziyorsunuz ve mumu yakarak şu şekil yapman gerekiyor. Farz et şu mum. Ben bu rune formülüne göre veriyorum. Ateş enerjisiyle şu an canlandırıyorum. E, yapılan büyülere, benim haneme yapılan ya da şu dakikadan sonra yapılacak tüm büyüler, sihir tesirleri yapana anında geri yollayın. Yakıp yok edin. Çalış. Ateş elementiyle seni çalıştırıyorum. Ben teşekkür edip etkini kaçırana kadar çalış diyeceksin. Ondan sonra mumunu söndür e, ve bu yaptığın formülü buzdolabı üstü, dolap üstü, yatak odalarına sokmayın. He, nerede çok zaman geçiriyorsanız ya da giriş kapının iç kısmı, üst kısma mesela bunu yapabilirsiniz. Ya da direkt oraya çizip mesela ateş elementiyle canlandırabiliyorsunuz. kırk güne bir yenileyeceksiniz. Örneğin kırk gün sonra bu formülü yakıyorsun, teşekkür ediyorum dedikten sonra araya bir üç gün veriyorsun, tekrar yapabilirsin. Hayırını görün.